Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
Okul ekibi hazır. Atacım da hazır. Atilla da her zamanki gibi burada. Bebek arabasındaki yerini aldı. Herkese merhaba. Umarım severek izleyeceğiniz bir video olur. Biz şimdi çıktık evden. Atacımı okula bırakıp eve döneceğim inşallah dönebilirsem.
Bak anne bak.
Şimdi yemek yapıyorum. Köfte kızarttım, patates kızarttım. Şurada da bir iki biberim kızarıyor. İzmir köfte yapacağım. Köftelerim daha önce yapmıştım. Buzluğumda hazır vardı. O yüzden şey yapmadım. Daha önce hazırlamıştım bu köfteleri. En azından bir de pilav yapacağım. Nohutlu pilav. Sonra akşamın yemeği hazır. Şurada da tavuk haşladım. Atilla'ya tavuk suyuna çorba yapacağım. Okul servisçiliğine kaldığım yerden <laughs> devam ediyorum. Şimdi Ata'nın okuluna gideceğim. Orada bir problem var. Onu eve gelince size anlatırım. Onu çözeceğiz. Atilla da burada uyku öncesi bol bol suyunu içiyor. Ve biz iniyoruz. Görüşürüz.
Evet, çok güzel ördekler.
Bak bak. Bak bak.
Nasılsınız? Biz şimdi parktayız Atilla ile birlikte. Burada abisinin okuldan çıkmasını bekliyoruz. Biraz okula gittik. Atilla biraz uyudu. Ne yapıyorsun bebeğim?
Kaydıraktan.
Kaydıraktan kayıyorsun. Öyle bir gün yaşıyoruz yani. Okula git gelimiz biraz bol bir gündü. Şimdi Ata'nın çıkışını bekliyorum. İşte bir saat bir zamanım kaldı. Onu da alır eve öyle giderim. Aferin oğlum. Böyle şey bir zamanımız okulla ilgili. Atay'la ilgili bir problem yok da bir öğretmenle ilgili sorun yaşıyoruz. Kendi öğretmenimiz değil tabii de. Evet. Çocukları biraz hırçın davranmış. Onunla ilgili de işte çocuklar şikayetlendi falan. Bakalım onu görmek için geldim. Bugün de o ders vardı. Neyse şükür sorunsuz ilerliyor. Olacak hayatta böyle şeyler. Bayağıdır da vlog çekmiyordum ben aslında. Çok ara verdim. Her seferinde söylüyorum yeniden döneceğim falan diyorum ama hiçbir şekilde dönemiyorum. Çünkü iki çocukla bunun koşturması çok yoruyor beni.
Anne ördekler.
Evet, ördekler anneciğim. Şurada da parkta çok güzel iki tane ördek var. Bayıldı onlara. Onlarla.
Anne baba.
Merhaba oğlum.
Bak. Anne de
<laughs> Böyle keyifli zaman geçiriyor işte. Ah.
Anne. Anne
Bütün günüm okula gitmek ve evin arasında geçiyor. Yani okula gidiyorum, eve dönüyorum. Okula gidiyorum, eve dönüyorum. Ev böyle bir merkez. Ben böyle uzaklaşıyorum, fıt tekrar oraya. Git gel, git gelle geçiyor ömrüm. Aferin.
Anne bir daha.
Bir daha.
Tamam, bir daha
Koyacağım. Bu arada şu rujumu göstereceğim size. Bu aslında bir ruj değil, bu bir dudak dövmesi. Uygulaması da çok basit bir ürün. Şöyle. Bunun videosunu Instagram'a çektim. Oradan bakabilirsiniz.
Anne.
Aplikatörle uyguluyorsunuz. Hemen ardından da temizliyorsunuz. Ve 3 saattir falan böyle hiç bozulmuyor.
Sunum dosyası istemişti 20
Yürüyüşümü yaptım, geldim. Atilla da uyudu, biraz iyi oldu. Arkadaşlarımla yürüdük biraz. Keyifliydi. Şimdi eve geçeceğim. Çok işim var. Akşam Balıkesir'e gidiyoruz. Eşya toplamam gerekiyor.
Selam. Aradan birkaç gün geçti. Biz Balıkesir'e geldik. Biraz böyle şey oldu, plansız oldu ama o yüzden çekemedim çok. Babam ufak bir problem vardı. Onu hallettik. Hem kolonoskopi hem endoskopi olması gerekiyordu işte anestezili. O da bizi biraz korkuttu, üzdü falan. Ben geldim. İşte kardeşim geldi Ankara'dan. Çok şükür ki her şey yolunda. Yani korktuğumuz gibi bir şey olmadı, çıkmadı. Şimdi ufak bir biyopsi sonucu bekliyoruz ama o da böyle çok hani korkutmuyor bizi açıkçası. Allah korktuğumuza da uğratmasın. Öyle hala Balıkesir'deyim. Yarın döneceğim. Balıkesir'de kitap fuarı başladı. Birinci kitap fuarı çok da güzel. Böyle bir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın böyle çok güzel bir kitap fuarı hazırlamışlar. Aynı bu İstanbul'daki TÜYAP gibi, İzmir fuarı gibi falan. Oraya gideceğiz şimdi eşimle, çocuklarla, kayınvalidemle falan. Kitap fuarını gezeceğiz. Gitmişken size de gezdiririm. Zaten bugünü de böyle noktalarız herhalde. Geldik şimdi Avlu Kongre Kültür Merkezi'ndeyiz. Burada Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği kitap fuarındayız. Size de çekebildiğim yerleri çekmeye çalışacağım. Buraya.
Ses Yayıncılık'ta. Arzu edenlerimizi Atakar Yayıncılığı önüne davet ediyoruz.
İçeri giriyoruz bakalım şimdi.
Bu kıymetli isimlerin
Ata bak, kitaplara baksana.
Bunlar Atilla fark ettim.
Aa.
Tam bakmadım fark ettim.
Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, İlker Başbuğ insan
O resmiymiş.
Şunu da bir inceleyebilirsin.
Onu da fiyatına bakarsın. Bunu inceledik biz. Şurada bir tane kitap evinde var. Ondan biliyorum da fiyatına baksa yeterli bunun.
Bu kitabın aynısı orada mı var?
Avluda bir tane kitapçı var.
Terbiyesiyle Machiavelli.
Böyle
Tamam, sakin ol. Çekmezsen elini.
bastırınca bazı görsellerde gizli şeyler var. Bak bir tane görsel.
Hangisi? Aferin sana.
Evet, şöyle Balıkesir Kitap Fuarı'ndan aldıklarımızı size hem yukarıdan göstereyim hem de yakından göstereyim. Biz sadece Ata ve Atilla için aldık. Zaten benim şu an okuyamadığım çok fazla, hatta yarım olan 3 kitabım var. O yüzden kendim için almadım. Şöyle oğlum anime aldı. Blue Lock. Bunu bir arkadaşına duymuş, merak ediyordu. Klasiklerden 80 günde dünya turunu aldık. Bunu şifre çözücü falan var içinde. Beyaz Balina'dan aldık. Çok tavsiye ettiler. Bu da yine bir anime. Beceriksiz Ninja, Örümcekler, Yılanlar, Kertenkeleler, Kurbağalar ve Mirketler. Bunları Ata aldı. Denizdeki binbir şeyi bulun. Bunu Atilla için kullanacağız. Gerçekten hani yaş olarak 5 yaş ama Atilla'nın ilgisini çekiyor. Bunlar da çizmeli harikalar. Suda ve karada. Burada böyle çizim için kolaylık sağlayacak. Nasıl çizeceğimizi anlatan şeyler var. Mesela burada bir dev bir kamyon var. Bunu mesela Ata çizer. Ata seviyor böyle şeylerle ilgilenmeyi. Burada yine sayı bulmacaları var. Atanın faydalanacağını düşündüğümüz için gökbilim kartlarını aldık. Bu şunu göstereyim. Kerem ile Minik Canavarlar. Bunun biz daha önce başka serilerini okumuştuk. Buradan da devam ettik. Bu ise Daniel Defoe Robinson Crusoe. Bu benim için çok değerli bir kitap aslında. Babamın bana aldığı ilk kitap. Bu benim okuduğum ilk kitaptı. Ben de okuyacağım bunu. Tekrar. Böyle zaten çok kısa sürer. Tekrar okumak istiyorum. Tekrardan onu bir hatırlamak istiyorum. Öyle. Aldığımız alışverişler böyle. Bakın şimdi Atilla da bizden dolayı çok ilgi duyuyor kitaplara. Ne bir tanem bu?
Yap.
Kitap. Bu ne?
Çiçek.
Evet, çok güzel değil mi aşkım?
Çiçek.
İşte bizim aldıklarımız bu kadar. Hemen unutmadan bir de veda konuşması yapayım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra sık sık vlog çekmeye gayret edeceğim.
Bana.
Bunun sözünü her seferine veriyorum ama bir şekilde başka bir şey sebep oluyor ve ben...
Anne çiçek.
Evet, çok güzel. Neden yapamadığımı da zaten arkadan duyuyorsunuz sesini.
Çiçek.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Anne çiçek bu.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Anne.
Atacığım bay bay yap.
Görüşürüz.
Atanın saçları bu arada çok uzadı, gördünüz mü?
Anne çiçek.
Yüzüm parlıyor.
Evet, çok güzel. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Çünkü bu benim için çok önemli. Hoşça kalın.